Geçmiş olsun. Durum ne Tekin?
Ameliyatlar devam ediyor Tipi abi. Hızır nerede? Kafede. Bayağı bir gergin.
Ben herkesin durumunu sorup öyle geleyim.
Dadaş. Önce bir amcana görünelim. Sonra bakarsın kime bakacaksan. Selamünaleyküm dadaş.
Aleykümselam. Sen gelsene benimle.
Sana dedim eve götürelim diye.
Ulan bu adam götürdüğün yerde duracak bir adam mı?
Bak görürsün. Bunu burada vurur Hızır.
Ya hastanedeyiz, vurursa vursun.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
İntikamımı almaya çalışıyorum.
Başlarım senin intikamına. Birilerine düşman belirleyip öldürerek intikam alma peşindesin. O arabanın içinde öldürdüğüm adamı gördün mü? Gördün mü kimdi? Kafa attığın paralelci amir.
Kimse kim? Ne fark eder amca? Bu adamları üstümüze sürenler belli. Bıraksalar da az önce hepsini gebertmiştim.
Hmm. Ben de İlyas'ta ya da Haşmet'te korkmazları öldürecek yürek yok ama bir tek sende var, öyle mi?
Bunun yürekle bir alakası yok amca. Benim herhangi bir denge yapacağım durumum ya da konumum da yok.
Nasıl yok lan? Nasıl yok? Sen benim yeğenimsin, yeğenim. O adamlar demeyecek mi? Masayı basan her kim olursa olsun ölür diye. Ha? Ne söyleyeceğim ben? Ne söyleyeceğim?
O adamların dediğini yapacaksan yap amca.
Lan sen bir gün daha fazla yaşa diye o itleri masama oturttum. Sonra da o masadan kalkıp gittim. Şimdi ben onların dediklerini mi yapmış oluyorum? Ha?
Boşuna uğraşıyorsun amca. Boşuna. Beni yaşatmak o adamları öldürmekten daha zor. Çünkü ben davamdan vazgeçmeyeceğim.
Ne davası lan? Bu nasıl dava? Bu nasıl dava ki sen ölmüyorsun, yanındakiler vuruluyor ve sevdiklerin ölüyor. Ha? Kime ne faydası var bu güttüğün davanın? Ha? Bana bak. Gözlerime bak. Bir plan yapacaksan, intikam alacaksan ya da bir davan varsa bu sevdiklerini yaşatmak ya da onlar uğruna ölmek üzerine olur. Aksi takdirde yanındaki herkesi ölüme sürükleyerek vicdan azabıyla yaşayacağın uzun ama çileli bir ömrün olur. Şimdi ölmene engel olmayacağım. Öldürülmene engel olmayacağım. Bugüne kadar oldum ama bundan sonra olmayacağım. Çünkü senin sevdiğin herkesi ben de seviyorum.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.